Bir çimen geze geze oy, çayır çimen geze geze oy. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze oy nenem oy. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze oy nenem oy. Pencereden kuş uçtu oy, pencereden kuş uçtu oy. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık başa düştü oy nenem oy. Yanma yüreğim yanma, ayrılık başa düştü oy nenem oy.
Düşmanlarla yarışırız, para çok para çok, mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyin çok çok. Markalı arabamız var, havamız.
Sen Allah'ım nasıl da sevdiriyor kendini, bak hele kıpırdamıyor. Yayamazlık yapma, tamam mı? Yayamazlık yapmak yok, tamam mı? Bıcı bıcı bıcı, hadi kalk ayağa. Kalk. Otur. <laughs> Çok tatlı, ben çok seviyorum köpekleri. Senin adın da Marley olsun, tamam mı? Tamam mı? Tamam. <laughs> Çok
I'm hurting, baby. Mm. I'm something real. Mm. I need it, love it, love it, I need it. Mm. I'm not it, mm. I'm something.
Denize ay vurmuş, gün doğmuş, çiçek açmış. Benim acım aşkından. İstemiyorum gelme.
Kilisin. <laughs> Kayda gece ben şey oluyorum ya. Tamam.
Ee, evet sevgili izleyiciler, biz burayı gezmeye devam
Benim de dikkatim Benim de dikkatimi çekti zaten.
Merhaba sevgili izleyiciler.
Hayır. Çekim değil yani şu an.
Ee, Musa Beyli köyündeyiz ve e...
Hayır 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 hayır. hayır. Bırak abi. Buna hiç karışma.
<laughs> Aynen biz halledeceğiz abimle.
Tanıtımdan sonra hemen diyorsun ki burada şu an bir tane gördüğüm kadarıyla bir pagoda var.
Ya onu tamam bir giriş yapayım, gerisini biliyor.
Ha, giriş yap bakalım, hadi bir giriş yap. Evet yap.
Neyle giriyorduk abi? <laughs> O zaman hep birlikte.
Bana bakarak söyleyecektim.
Tamam. O zaman hep birlikte.
Festivale gidelim. Nasıl?
Ona geldi ya şimdi, o geldi ya. O zaman o zaman hep kameraya hep birlikte Büşra'ya bakarak
Tamam. O zaman hep birlikte.
Bana bakacaksın.
Ay pardon, tamam.
o zaman
Tamam Tahir abi, tamam. Tamam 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 dur. O zaman hep birlikte.
Kız daha hiç kayda girmedik Allah sana.
o zaman buraya hep hep birlikte Büşra'ya bakarak. O zaman o zaman buraya.
Tamam.
Festivale gidelim.
Tamam. O zaman hep birlikte.
Bana bakacağım.
Bak şöyle. O zaman hep birlikte bak buraya bak. Hep birlikte bak o zaman kameraya bakıyorsun. Hep birlikte ona bakarak.
O zaman hep birlikte.
Festivalimize gidelim. Ne haydi.
De haydi.
Atatürk Düşünce Derneği'nin etkinliği bir daha yapayım. Ha. Başlıyor mu?
Sen devam et, kayıtta zaten.
Bitişi nasıl yapayım? Yani kutlamamız başlasın mı diyeyim?
Az az geri çık şey.
Aslan abi.
Az daha arayı aç, arayı. Arayı aç, aç çünkü ona dönecek bak. Heh.
Nasıl bağlayayım içeri giderken? Sözüm bittikten sonra.
Evet, yavaş yavaş beraber ilerliyoruz.
Şu an balaya doğru hareket ediyoruz.
Kıvançla kutladığımız bir milli gündür.
Az daha şöyle gel. Aslan az daha. Şu köşeyi almayayım ben.
Tamam.
Köşe girme.
Evet, Cumhuriyet Balo, evet Cumhuriyet Balo balomuz burada sona ermektedir. Abi hemen girsene. Hemen gir, hemen.
Tamam da onu ben diyecektim.
Nefes. Oraya sen A'dan Z'ye anlat, programı sona ermiştir diyeceğim.
Sen balomu sorar mısın?
Ne sor? Ne yapıyorsunuz siz ya? Oo, teknolojiler şimdi ha.
Tamam, baloyu mu
Söyleyeyim, sen mi söyleyeceksin?
Tamam, ben.
Tamam sen çekil. Evet hazır.
Al sana böyle de geliyor sevdirecek gibi.
Evet.
Bismillah. <laughs> Merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta <laughs> bu hafta demeyeyim. <laughs>
Arkaya yaslan istersen.
Hangi elimle konuşayım? Sola mı ben?
Simetrik iyi mi?
Sağ olsa da iyi.
Böyle değil mi?
Hazır.
Anadolu'nun bir başka köşesinde Gaziantep'in İslahiye ilçesi. Herkese merhabalar. <laughs> Gaziantep'in İslahiye ilçesi Yesemek köyündeyiz. Mahallesindeyiz. <laughs> Evet, mahallesindeyiz diyeceğiz. İslahiye'nin Yesemek mahallesindeyiz. Bir daha söyleyeyim ama.
Çok güzel oldu bu, tamam. Çok güzel oldu.
Bir daha söyleyeyim, bir daha.
Yok, çok güzel oldu Büşra bu.
Yo yo bir daha söyleyeyim. Bak orada durakladım çünkü.
Hayır Büşra.
Gaziantep dedim de. Tamam.
İslahiye'nin Yesemek Mahallesi.
Doğru söyledim de boşluk kaldı bir yerde.
Öyle dedi işte. Doğru söyledi abi.
Bir daha söyleyeyim.
Bence çok güzel oldu.
Dur. Sen şunu dik tut. Telefon gözükmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Giriyorum. Herkese merhabalar. Bir daha gireceğim. <laughs> Moda giremedim. Her <laughs> Söyleyeceğim, soğuktan içim titriyor. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Gaziantep'in ilçesi İslahiye'nin yine
Tamam.
Gaziantep'in İslahiye ilçesi Yesemek Mahallesi.
İlçesi. Mahalle. Tamam. Gaziantep'in İslahiye ilçesi. Tamam.
ve şimdi
Giriyorum.
Yesemek mahallemizde olan Yesemek Mahallesi'nin dünyada eşsiz olan heykel atölyesinde ve taş ocağındayız. Burada ha, buradaki görüntüleri, ya buradaki güzelliklere yavaş yavaş gidiyoruz. Tamam.
Zaten buranın ne olduğunu söyleyeceğim. Dönerekten bak. Direkt dönerek başlıyorsun.
Ne diyeceğim?
Aynı.
Konuştuklarımın aynısını mı? He.
Sen bana ne söyledin?
İmparator
Hazır.
İmparatorluk devri Hitit.
Koyabilirsin.
Tamam.
Şöyle koy, şaşırma yerine.
Tamam.
Bak ezberleyeceğin yer şuraya. Neresiydi o?
İmparatorluk devri.
İmparatorluk devri ya, bu kadar.
Tamam.
Geri kalanı oradan oku.
Tamam.
İmparatorluk devri. Bakarak da olabilir.
Tamam.
Hazır, kayıttayız.
İmparatorluk devri Hitit. Bir daha söyleyeyim.
Hayır, oraya koy elini.
Tamam.
İmparatorluk. Hayır hayır. Oku oku, ben görüntü alacağım. Bakma buraya.
İmparator İmpe <laughs>
Bak burayı da ben okuyayım, tamam burayı okusun. R'leri
Tamam abi, son defa son defa tamam okuyorum. Kayıtta mıyız? İmparator impa <laughs> İmparatorluk imp, İmparatorluk. Evet Büşra Hanım, ben üşümeye başladım. Yavaş yavaş köyümüze doğru gidelim.
Ben de. Mahallemizi.
Aynen, mahallemize doğru gidiyoruz.
Artık mahalle oldu.
Evet.
<laughs>
Evet e, e, Büşra Hanım, ben üşümeye
Bağlı. Tamam. Hazır.
<laughs>
Tamam.
Büşra, kamera gidecek.
Tamam.
Abi şarkı.
Abim. Abi. A'dan Z'ye Anadolu programımız. Bir daha yapayım. A'dan Z'ye Anadolu programımız sona ermiştir. Bir başka il, il, il,
Bir başka il, köy ve buluşmak üzere.
ilçe ve tamam.
De haydi.